İyi akşamlar. Bugün 26 Ekim 2019 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi çekiliş salonunda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1265. Sayısal Loto oyun çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 6.643.737 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 3.427.013 Türk Lirası. Geçen bir çekiliş devir tutarı 1.282.530 Türk Lirası. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küremizi çalıştırıyor. Topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek 1265. çekilişin 6 şanslı numarasını belirlemek için butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız 4. 47. 30. 6. 29. Ve son şanslı numaramız 21. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. 4, 47, 30, 6, 29, 21. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 4, 6, 21, 29, 30, 47. Çıkan numaraları son bir kez daha tekrar ediyorum. 4, 6, 21, 29, 30, 47. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.